Merhaba arkadaşlar. Bugün size fujifilm instax mini Link 2'yi tanıtacağım. Kutu açılımı yapacağım. Şimdi şöyle paket halinde aldım. Aynı zamanda çantası ve kağıdı var. Normalde bu paket çok daha uyguna geliyor. 5000 lira civarında bir şeye aldım. Sadece kağıdı zaten yeterince pahalı. Hani önemli benim için yanında kağıt gelmesi. Kağıt ya da böyle şık bir çantası var. Bunu istemezseniz sadece bu 3500 lira. Şöyle size göstereyim. Bu şekilde zaten hani şu an piyasadaki en iyi marka diyebiliriz. Bu şekilde bir adaptör kablosu var. İçinde tabii ki de nasıl kullanıldığını gösteren bu şekilde garanti belgeli. Bu zaten eminim şu an fazla şık olacağından. Daha küçük bekliyordum aslında ama hani fotoğrafın boyutu daha da küçük olursa çok iyi olmayabilir. Yine de çantama sığabilir. <laughs> Büyük çantalarıma. Bence çok hoş. Şuna bakar mısınız? Evet. Gerçekten havalı. Bu şekilde. Şurada bir galiba Bluetooth düğmesi var. Bunları biraz keşfedeceğiz. Evet, buradan da zaten fotoğraf çıkıyor. Evet, çok hoş. Şu şekilde adaptör kablosu burada. Çantasını göstermek gerekirse. Evet. Evet, gerçekten <laughs> yani iyi hissettirebilir tatillerde bunu taşımak. Amaç zaten akıllı telefonlarınızda, iPhone'unuzda, Samsung'unuzda, diğer akıllı telefonlarınızda çektiğiniz güzel fotoları o an görebilmek. Evet, bunu zaten fotoğraf kalitesi oldukça yüksek zaten Fujifilm'den çok şüphe etmiyoruz. Hızlı basım diyor. Onun haricinde hani zaten fotoların kalitesinden emin olabilirsiniz. Gerçekten fujifilm bu konuda iyi. Onun haricinde Bluetooth bağlantısı olduğu için rahatlıkla çerçeve, bu şekilde komik yazılar da ekleyebiliyorsunuz fotoğraflarınıza. Biraz eğlenceli açıkçası. Kağıtları da bu şekilde. Şöyle şu şekilde göstereyim size. Evet. Böyle. Böyle. İki tane kağıdımız çıktı. Oldukça kolay. Tabii bu biraz korumalı olduğu için. <laughs> Evet. Zor çıktı. Bu şekilde. Güle güle kullanın.